Bu videoda 3 arkadaşım beni Minecraft'ta öldürmeye çalışıyor. Ama her başarım kazandığımızda bize rastgele bir OP eşya veriyor. Bakalım bu şekilde oyunu bitirebilecek miyim? Ayrıca 100.000 aboneye çok az kaldı. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsan abone olabilirsin. İyi seyirler.
Hadi.
Aa başladı.
Başladı başladı.
Koş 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 koş. Peşte civcivi.
Civciv. Peşle peşle peşle. Ay.
Ben düşüyordum ağaçtan.
Oo. Lag dünyası.
Haha bay bay civciv. Oha!
Lan lan lan!
Çüş! Lan! Yuh!
<laughs> Adamın yaptığı harekete bak. <laughs> Biz de yavaş yavaş inelim değil mi?
Bir kalbim var. <laughs>
Lan peşimi bırakın artık. Oha!
Alacak 4
<laughs>
Lan adam öldü, lan adam öldü.
Oha! Örs verdi. Örs verdi.
Ha nereden aldın enchant'ı?
Bu ne? Oha! Elitra verdi.
Aga yapma yapma, dur dur, yavaş yavaş. Elmas verin bari kullanabileyim. Temiz başarım, temiz başarım. Şöyle nedir hadi balta versin de kafana vurayım.
Demir bloğu verdi beyler.
Bana da işte çok güzel, çok güzel. Onu al, daha fazla şey alacaksın.
Emerald geldi beyler.
At köylüde takas yap.
Onu yapacağım şimdi <laughs> zaten.
O da başarım. <laughs> Koş koş. De ooo. Ender Pearl.
Çüş.
Mis mis. Bir de demir balta yapayım da şimdi.
Altın külçesi yes be. Her gün altın külçesi isterdim Allah.
<laughs> Külçesi. Aynen aynen.
Aynen kardeşim. Aç kapıyı avaz kavga.
Oha! Nedir hurdası verdi. Güzel. Oha! Ne yapıyorsun ya sen Furkan?
Harbi ya.
Az acıyın bana.
Aldığı şeye bak ya.
Bu ne ya?
Aa
O canavar.
Katman kayasını ne yapayım ben?
dur, canavar avcısı lan. Tamam tamam. Oğlum ne oldu lan?
Of, çok iyi bir şey verdi bana. <laughs> Hayır ya.
Cicimi arkasındayım, peşliyorum.
<laughs> Bak ya bu.
Gel buraya civciv.
Hayır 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 hayır.
Çık çık çık.
Kanka.
Ha!
Hayatın niye pırpırlarken canlı.
Ya XP verdi ya.
Bana da ya.
Kanka ben iskelete öldüm.
Ali Meftah.
Beyler Nether'da kazanabileceğim bir şey var mı?
Bu ne?
Piglin abim yok pardon.
Emirhan nereye gidiyorsun?
Senin yanına. Sen neredesin? Aa civciv gel buraya.
Ya bir tane altın kaskım var sadece.
Aa civciv gel buraya.
Niye aynı tepki veriyorsun?
Oğlum onu senden aldın lan.
<laughs>
Adamın bir tane zırhı var, onu da benden aldı.
Civcive bak. Oğlum fişek patlatılmıyor muydu ya?
Gel buraya. Oha! Çüş! Canım yok.
Beyler.
Çüş.
Kanka o yüksek ihtimal elitralık şey değil, fişek değil.
Yo diyor ki havai fişek roketi diyor.
Altında kullanım yazmıyorsa değildir kanka.
Kullanım nasıl yapacağım?
Ha, onu yapamıyorsun. Onu şeyde yapacaksın. Bir tane kağıt, bir tane de barut.
Oh. Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Biz bitmişiz.
İyi miydin ya sen?
Ne?
Ya hayatımda aldığım en kötü şeydi ya bu.
Ayağım kaydı.
Yapma ne olursun.
Cidden düştün mü?
Evet. <laughs> Ya.
Ama ben yüksek ihtimal birazdan açlıktan öleceğim.
Bu ne? <laughs> Korktum görünce. Ne yapıyorsun sen?
O. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Gelme. <laughs> Hayır hayır, o ne? O ne? Şşş.
Hey hey hey.
Oo.
Gelmeyecektin kanka.
Kanka Furkan yapma.
Oğlum full set çekmiş ya.
Full seti benden aldı ya.
Poledruk sağ olsun.
Ayağım kaydı.
<laughs> Elektriğin kanadı koptu. <laughs>
Oo.
Köydeki karpuzlar yok lan. Ne ara yediniz oğlum onları da?
4 tane katman kayası ne ya? Bana yine elitra vermiş.
Dur yay yapıp birini vurmam lazım, başarımmış. Ama ipi nereden bulacağım?
İnternetten mi bakıyorsun?
Yok kanka, başarımlardan bakıyorum.
Bana spawner verdi.
Oo, başarım varmış lan.
Kanka gelişmelerde var ya.
Pasif mob falan diyor mu?
Yok kanka, birini bir şey vur diyor. Yüksek ihtimal random bir şey diyor.
Tatlı rüyalar dedi. Aa, uyuyunca da başarım veriyor.
Yine öleceğim bak. Niye bir şey vermedi oğlum bu bana? Aa, Emerald zümrüt vermiş. Aa, takas takas takas.
Çüş, 18 tane elmasım olmuş.
Yüz. Allah oha.
Seni bulacağım bir gün civciv.
Ben bulsam da yüksek ihtimal kesemeyeceğim bu halimle.
Ben senin için de elmas bulacağım.
Benim girdiğim madenler bozuk ya.
Obsidyen var mı?
Var.
Tamam, ench'te basalım.
16 tane var kanka.
Öyle yapacağım zaten oğlum.
Karşısına bir çıkacağız.
Sen
Bu %100 bulacağım eksi 54'te. 50 tane elmasla geleceğim. Elmas?
Sonunda. Of bu ne?
uğraşamayacağım.
Biz üçümüz de elmas set geleceğiz kanka, sıkıntı olur mu? Unutma.
34 tane elmasım var.
Olur.
Oga.
3 tane daha lazım bana.
Lazım mı kanka? Al.
Ah, bu lazım.
Tamam lan. Lan ne oluyor lan?
Oha! Portal aç.
Lan bende gitti.
Çüş. Bana elmas kılıç atsana ya.
Al vereyim gel.
Ya bu ne oğlum? Elmas kılıç atsana.
Elmas kılıç mı istiyorsun?
Aha.
Ben de kendime de yapacağım dur.
Bana şey versene. Lapis.
Kırdı zannettim. Hadi gidiyoruz gidiyoruz gel arkandayım. Mekandayım. Oğlum bura ne?
Oha bu ne?
Ne oldu lan?
Gel buraya civciv.
<laughs>
Halinize bakın.
İçerledik oğlum sana.
<laughs>
Bak bir de yolu kırmış gelmeyelim diye.
Oha!
Gel gel Emirhan. Ha Ender Pearl. Civcivi bulacağım şimdi. Adam uçuyor, adam uçuyor.
Adam uçuyor.
Ölüyorum.
Kanka öldüm. Dur dur eşyalar orada.
Kanka ölüyorum.
Eşyalar orada, eşyalar orada. Şey bir tık yanlış işledi. Ender Pearl. Tahmin ettiğim yere düşmedi. Benim eşyalara sağ çıkın civciv almaması lazım.
İşte bu. İşte bu.
<laughs> Furkan!
<laughs>
Emirhan dur, Emirhan adam aşağı atlarsa biteriz.
Alamaz bu eşyaları.
Oğlum niye aldın benim itemlerimi?
Ha ben de aynı yere düştüm.
Tamam sol şunlar seninkiydi işte. Gibi.
Al.
Oh!
Bu da senin galiba. Kılıcı da attım.
Of! Of! Son anda.
Başka bir şey yemeklerim de var da.
Yemeklerin yarı al şunları. Attım. Başka bir şey var mıydı? Olmaması lazım.
Senin ya.
Oğlum komedisiniz lan. O kadar setiniz var yine de gelemiyorsunuz bana. Bu kadar mı korkuyorsunuz?
Ben aptal gibi düştüm.
Aa!
Oğlum ben düşersem ben kurtulamam ha. <laughs> Benim eşyalarımı almış.
Oh! Of! Uf! Ölüyordum.
Ali ölecek ya.
Yok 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 hayır.
Ali yanıma gel, bana kazmayı ver. Kazma lazım serisinden.
Tamam, bitiremez şu anda oyunu.
Sen neredesin oğlum? Ne yapıyorsun oğlum burada? <laughs> Kanka senin nasıl? Adam arkamızda. Aa, hayır. Sen niye patlatıyorsun ki onu?
Biz bitiririz.
Oo!
Biz lan topluca aptalız biliyor musunuz?
Benim kalkanım.
Vallahi bak. Tamamen aptalız biz. Nereye indin? Ne yapıyorsun oğlum burada?
Emirhan kardeşimizin bize ihtiyacı var.
Geliyorum Emirhan brother.
İşte bu.
Hayır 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 hayır.
Benim eşyalarımı almaması lazım.
Aldı.
Öldürün onu.
Peşindeyim şu an. Ölümüne vuracağım kafasına. Enderman de kovalıyor. Ender Pearl atmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Adam
Hayır, çok kötü oldu bu.
Adam şey atıyor.
Ne?
Ne ismini sen söyle. Ah!
Gel.
Nasıl ölüyorum ya?
Yes be! Kazandık!
<laughs>
Ya oğlum su koymuştum ya.
Yes be!
Nasıl öldüm ya? Oğlum eşyalarını almıştım ne güzel ya.
Yes!
Oğlum be.
İşte bu.
Of.
Easy. Easy. Easy.
Easy peasy.